Merhaba sevgili çocuklar. Ufka Yolculuk on bir İlkokul kategorisi kitabımız Eyvah Ramazan Kayıp. Bu bölümün altıncı bölümünü sizlere bu videomda okuyacağım. altıncı bölüm Büyük Sırlar Çözüyoruz. Şevval'i kurtarmak için Yunus Baba'yı bana getirin. Sonra evinize dönmenize izin vereceğim. Zihnimde bu cümleler varken ışınlanma yolculuğumuz her zamankinden uzun sürmüştü sanki. Yunus Baba'nın nerede olduğunu bilmiyorduk. Bilsek bile onu nasıl Zamatra'ya teslim edebilirdik? Planı olan var mı dedi Recep. Şaban'a baktım. Her zaman sessizliği bozacak bir fikri olurdu. Bu kez onun da gözünde umutsuzluk görüyordum. Sonra ışınlandığımız yerin neresi olduğunu anlamaya çalıştım. Burası çok sessiz, sakin bir yerdi. Bir okula benziyordu. Biz de okulun bahçesinde olmalıydık. Başımı gökyüzüne kaldırdım. Ahşap sütunların göğe yükseldiği yerde sekizgen bir şekil oluşuyordu. Bir an için kendimi uzaya çıkıyormuş gibi hissettim. Az sonra uzun cübbeli birkaç kişi çıktı avluya. Peşlerinden telaşlı, kaşları çatık bir genç geldi. İbrahim Hakkı Efendi'yi bulmam gerek. Nerede bilir misiniz? Diye sordu. Avludakiler birbirine baktı. Sorunun cevabını bilen yoktu. Birden sırtını duvara dayayarak çömelmiş, simsiyah cübbeli yaşlıca bir adam konuştu. Ne yapacaksın efendiyi? Genç biraz mahcup bir tavırla, bir derdim var, ona danışmak isterim diye cevap verdi. Adam çömeldiği yerden kalktı, ağır ağır kapıya yöneldi. Medresede dersler bitti. Bugün git, yarın gel. Genç koşarak adamın yanına gitti. İşim çok acele, muhakkak konuşmam gerek kendisiyle. Adam bir an için bakışlarını bize çevirdi. Üçümüz de panik olmuştuk. Aceleyle gözlükleri sakladık. Eliyle bize gelmemizi işaret etti. Siz geçin dedi. Genç adam hala ısrar ediyordu ki adam bakışlarını bu sefer onun gözlerine dikti. Sabır oğlum sabır dedi. Benim okul sandığım yer medreseymiş. Aslında okula benzer bir yerdi ama daha farklı bir huzur vardı. Adam karşımıza bir kilimin üzerine oturdu. Çocuklar, ben İbrahim Hakkı. Şimdi söyleyeceklerimi iyi dinleyin. Vaktimiz çok az. Şaşırmıştım. Madem o kişinin aradığı sizdiniz, neden onu geri çevirdiniz diye sordum. Ramazan ayındayız. Hala öfkesini yenememiş, hala çatık kaşlı, acı sözlü, tuttuğu orucun faydasını görememiş. Gencin yüzünde hem öfke hem pişmanlık vardı. Öfkesini yenemeyen insan çok pişmanlık yaşar. Bu gencin sabrı, sükuneti öğrenmesi gerek. Buraya telaşla ve öfkeyle geldi. Bakalım yarın nasıl gelecek? Işınlandığımız her yerde bambaşka bir sırrı çözüyorduk. Bunlar bulmacalardan çok daha büyük sırlardı. Zamatra'nın Ramazan-ı Şerif'le birlikte neleri de yok etmeye çalıştığını daha iyi anlıyorduk.
Zamatra dünyayı merhametten, yardımlaşmadan, ibadetlerden uzak, öfkenin ve kötülüğün hakim olduğu bir yere dönüştürmek istiyordu. İbrahim Hakkı Efendi devam etti. Şimdi size gelelim. Şevval'i kurtarmak için Çanakkale'ye, Aynalı Çarşı'ya Zamatra'dan önce gitmelisiniz. Orada Aktar Hamdi Efendi'nin tuttuğu zimem defterini bulun. İçindeki şifre sizi doğrudan Şevval'in bulunduğu yere götürecek. Hocam bunları nereden biliyorsunuz diye sormayacağım. Çünkü yaşadıklarımıza artık akıl sır erdiremiyorum. Ama en azından tam olarak nerede olduğumuzu söyleyin. Hem zimem defteri nedir? Amasya'da Haliliye Medresesi'ndesiniz. Şimdi vakit kaybetmeden yola çıkın. Zimem defteri insanların borçlarının yazılı olduğu defter demektir. Osmanlı'da zenginler borçlarını ödeyemeyenlere yardımcı olurlardı. Bir de isimlerinin bilinmemesini, gizli yapılmasını isterlerdi. Borçlarını ödeyemeyenleri tespit edip öderlerdi. Şevval'i bulacağız, bulacağınız şifre onun içinde. Korsanlar çarşıda size engel olmaya çalışacaktır, hazırlıklı olmalısınız. Peki Yunus Baba nerede diye sordum. Merak etmeyin, o sizi bulacak. Bu sefer Recep sordu. Buradan nasıl ışınlanacağız? İbrahim Hakkı Efendi üzerinde oturduğu kilimi kıvırdı. Altında taşa kazınmış bir sürü işaret vardı. Hemen bulmacayı çözmeye başladık. Göktürk alfabesi, Orhun, Göktürk ya da Göktürk alfabesi, Göktürkler ve diğer erken dönem Türk kağanlıkları tarafından kullanılmıştır. Türk dillerinin yazılması için kullanılmış ilk yazılı sistemlerden biridir. Burada altıncı bölümümüzün sonuna geldik. Bir dahaki bölümümüzde görüşene kadar hepinize mutlu günler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.